Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya ve Ukrayna arasında süren savaşla ilgili Avusturya Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avusturya Cumhurbaşkanı Van der Bellen ile Rusya'nın Ukrayna saldırısı ve Türkiye-Avusturya ilişkilerini ele aldığı telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşme öncesinde Avusturya Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen, Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun'u makamına kabul etti. Büyükelçi Ceyhun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telefon görüşmesi hazırlıkları hakkında Cumhurbaşkanı Bellen'e bilgiler verdi. Görüşmede Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı ve Türkiye-Avusturya ilişkileri ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya-Ukrayna arasında ateşkesin sağlanması, barışın yeniden tesis edilmesi ve insanı durumun iyileştirilmesi için ellerinden gelen tüm gayreti gösterdiklerini ifade etti. Türkiye-Avusturya ilişkilerinin her düzeyde gelişme kapasitesine sahip olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avusturya'da yaşayan Türklerin iki toplum arasındaki bağın gelişmesine büyük katkı yaptığını dile getirdi. Son gelişmelerin Türkiye'nin Avrupa'nın güvenliği bakımından nedenli önemli olduğu gerçeğini bir kez daha ortaya koyduğunu vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği ile ilişkilerde Gümrük Birliği'nin güncellenmesi müzakerelerine başlamak ve vize serbestisi sürecinde mesafe almak dahil somut ve anlamlı adımlar atılmasını beklediklerini kaydetti.